Kademeli satış, yatırım sürecinde tek seferde tüm pozisyonu kapatmak yerine varlığın farklı fiyat seviyelerinde parça parça satılması prensibine dayanır. Bu yaklaşım hem teknik hem de psikolojik unsurların bir arada yönetilmesine imkan verir. Tek seferlik satışlarda yatırımcılar genellikle ya erken satmanın verdiği pişmanlıkla karşılaşır ya da fazla beklemenin sonucunda meydana gelen büyük düşüşlere maruz kalır. Kademeli satış ise bu uçlarda olma riskini azaltır. Farklı seviyelerde yapılan satışlar portföy performansını daha stabil hale getirirken aynı zamanda yatırımcının duygusal dalgalanmalarını da dengeler. Piyasalar doğal olarak belirsizdir ve kısa vadeli hareketler öngörülemez. Bu nedenle planlı, disiplinli ve parçalara bölünmüş bir çıkış stratejisi belirsizlikler karşısında daha sağlam bir yöntem sunar. Kademeli satış yalnızca teknik bir taktik değildir. Risk yönetimi, psikoloji ve finansal hedeflerin uyumlu bir şekilde işlediği bir uygulamadır. Yatırımcılar hangi seviyelerde ne kadar satacaklarını önceden belirleyerek ani kararların yol açacağı hatalardan kaçınabilirler. Böylece elde edilen karların bir kısmı güvence altına alınırken geride bırakılan pozisyonlarla olası yükselişlerden faydalanma şansı korunur. Kademeli satış, portföyün genel dayanıklılığını artırır ve uzun vadeli hedeflere ulaşma sürecinde yatırımcının kontrol hissini güçlendirir. Doğru uygulandığında piyasadaki dalgalanmaların yarattığı stresi azaltır ve yatırımcının rasyonel kararlar almasını kolaylaştırır. Özellikle volatilitenin yüksek olduğu dönemlerde kademeli satış prensibi yatırımcıyı ani likidite ihtiyaçlarına karşı korur. Kısacası farklı fiyat seviyelerinde planlı satışlar yapmak hem koruyucu hem de fırsatçı bir yaklaşım sunar. Kademeli satışın ilk faydası risk dağıtmadır. Tek bir fiyat seviyesinde tüm pozisyonu kapatmak, o anki fiyatın yanlış bir karar olmasına yol açtığında portföy üzerinde sert bir etki oluşturur. Farklı seviyelerde yapılan satışlar sayesinde yatırımcı fiyatın zamana ve piyasa koşullarına göre dalgalanmasından kaynaklanan zararı azaltır. Her satış dilimi portföyün bir parçasını riske karşı koruma görevi üstlenir. Bu yaklaşım beklenmeyen haberler, likidite sıkışmaları veya ani panik satışları gibi risklerin portföy üzerindeki etkisini sınırlar. Ayrıca riskleri dağıtmak hem volatilite hem de maksimum geri çekilme açısından portföyün daha istikrarlı görünmesini sağlar. Yatırımcılar düşük volatilite dönemlerinde agresif olmak yerine kademeli satışla pozisyonlarını dengeli şekilde azaltarak daha az dalgalı bir performans elde ederler. Bu yöntem portföyün uzun vadeli dayanıklılığını artırırken aynı zamanda sermayenin korunmasını sağlar. Tek noktadan çıkış stratejilerinde görülen ters yönlü piyasa hareketleri kademeli satışla minimize edilir. Her satış kademesinde portföyün riske maruz kalan kısmı azalır ve böylece olası büyük kayıpların önü alınır. Risk dağıtma mantığı basitçe küçük kademelerle büyük bir riskin parametrelerinin değiştirilmesidir. Bu şekilde yatırımcı beklenmedik olumsuz senaryolarda bile tamamen pozisyonundan çıkmamış olsa bile bir kısmını güvence altına almış olur. Dolayısıyla kademeli satış, matematiksel ve psikolojik açıdan portföy sağlığını koruyan güçlü bir risk yönetimi aracıdır. Kademeli satışın sağladığı psikolojik rahatlık, yatırımcının daha sağduyulu kararlar almasını kolaylaştırır. Tek seferde tüm pozisyonu kapatmak, satış sonrası sürekli bir pişmanlık kaygısı yaratabilir ve yatırımcıyı gelecekte gereksiz endişelere sürükleyebilir. Parçalı satış yaklaşımında ise satışların belli basamaklara bölünmesi, hangi noktada ne kadar satıldığının önceden belirlenmiş olması nedeniyle belirsizlikleri azaltır. Bu durum karar anında yaşanan stresin ve korkunun etkisini zayıflatır. Psikolojik rahatlık sadece anlık huzur değil, aynı zamanda daha disiplinli bir yatırım yaklaşımının önünü açar. Duygusal kararlar genellikle kayıpları büyütür. Kademeli satışla yatırımcı, ani paniklerden veya açgözlülükten kaynaklanan hatalı hamleleri sınırlayabilir. Satışların planlı olması yatırımcının performansı objektif kriterlere göre değerlendirmesine yardımcı olur. Böylece satış sonrası pişmanlık hissi azalır ve yatırıma dair özgüven korunur. Ayrıca kademeli satış sayesinde yatırımcı piyasadaki yüksek dalgalanmalarda bile daha serinkanlı kalma eğilimindedir. Bu psikolojik dayanıklılık uzun vadeli başarı için kritik bir unsurdur. Sonuç olarak kademeli satış sadece teknik bir uygulama değil, yatırımcının zihinsel sağlamlığını güçlendiren, daha akılcı ve kontrollü kararlar almasını mümkün kılan bir stratejidir. Piyasadaki belirsizlik kademeli satışın en güçlü gerekçelerinden biridir. Hiç kimse piyasaların kısa vadede hangi yönde ve ne kadar hareket edeceğini kesin olarak bilemez. Haber akışları, makroekonomik veriler, regülasyon değişiklikleri veya ani likidite hareketleri fiyatları beklenmedik şekilde etkileyebilir. Bu belirsizlik ortamında tek bir satış kararı beklenmedik bir haberle birlikte hataya dönüşebilir. Kademeli satış bu bilinmezlikleri yönetmenin pratik bir yoludur. Farklı seviyelerde yapılan satışlar sayesinde yatırımcı hem olası olumsuz sürprizlere karşı koruma sağlar hem de fiyatın beklenenden daha yüksek seviyelere çıkması durumunda bundan faydalanma imkanını korur. Belirsizlik volatiliteyi besler ve volatilite tek noktadan yapılan çıkışları riskli hale getirir. Kademeli satış bunu dengeler çünkü portföy riski zaman içinde dağıtılır. Aynı zamanda belirsizlik karşısında esnek kalmayı sağlar. Belirlenen kademelerimiz gerçekleşmezse stratejiyi gözden geçirmek ve yeni duruma uyum sağlamak daha kolay olur. Bu yaklaşım özellikle yeni bir bilgi akışının bol olduğu dönemlerde yatırımcının kayıplarını sınırlayıcı bir çerçeve sunar. Kısacası piyasaların öngörülemez yapısı düşünüldüğünde kademeli satış belirsizlikten kaynaklanan riskleri planlı bir biçimde azaltmayı sağlar. Kademeli satış elde edilen karın bir kısmını garanti altına alma imkanı vererek finansal güvenliği artırır. Piyasada yükselişler sırasında karlar hızla büyüyebilir ancak aynı hızda düşüşler de meydana gelebilir. Tüm pozisyonu tek seferde bırakmak, eğer satış fiyatı daha sonra düşerse yatırımcının kazancını hızla eritebilir. Parçalı satış sayesinde yatırımcı belirlediği seviyelerden kademeli olarak kar realizasyonu yapar ve böylece portföyün bir kısmı nakde dönüşür. Bu nakit hem psikolojik güven sağlar hem de portföyün geri kalan kısmının piyasadaki dalgalanmalardan zarar görmesi durumunda bir tampon görevi görür. Ayrıca garanti altına alınan karlar daha sonra yeniden yatırım için kullanılabilir veya portföy çeşitlendirmesi için fon sağlayabilir. Karın bir kısmını erken almak, aynı zamanda yatırımcının hedeflerine ulaşıp ulaşmadığını objektif olarak görmesine yardımcı olur. Bu, gelecekteki kararların daha bilinçli ve stratejik olmasını sağlar. Kademeli satışla elde edilen kısmi karlar, yatırımcının toplam performansını olumlu yönde etkiler. Çünkü maksimum zarar ihtimalini azaltırken potansiyel getiri uğruna tüm kazancı tehlikeye atmamış olur. Kademeli satış kârı güvenceye almak için etkin bir yöntem sunar. Trendin devam etmesi durumunda kademeli satış yatırımcıya avantaj sağlar. Çünkü henüz satılmamış kısımlar daha yüksek fiyatlardan yararlanma şansını korur. Tek seferde tüm pozisyonu satmak eğer trend devam ederse kaçırılmış fırsatlara neden olabilir. Kademeli satışta portföyün bir kısmı belirlenen kademelerde satılırken kalan kısmı piyasada kalır ve fiyatın daha da yükselmesi halinde ek kazanç elde etme olanağı sunar. Bu yapı yatırımcıya hem güvenlik hem de büyüme potansiyeli sağlar. Satış kademeleri doğru planlandığında pozisyonun bir kısmı fiyat düşüşlerine karşı korunurken diğer kısmı trendin devamından faydalanır. Böylece yatırımcı tek yönlü bir risk altında kalmaz. Aynı zamanda kademeli satış teknik analiz veya fiyat hareketlerine göre ayarlanarak esneklik sağlar. Trendin beklenenden daha uzun sürmesi halinde yatırımcı önceden belirlediği kurallara göre kalan pozisyonları daha yukarılarda satabilir ve böylelikle toplam getirisini artırabilir. Bu yaklaşım fırsat maliyetini azaltır ve aynı zamanda yatırımcının hedeflerine ulaşmasına katkıda bulunur. Kademeli satış sayesinde hem güvence altına alınmış kazançlar elde edilir hem de yükseliş fırsatlarından makul düzeyde fayda sağlanır. Kademeli satış FOMO yani kaçırma korkusunu engellemede çok etkili bir mekanizmadır. Piyasada yükselişler ve ani ralli dönemleri yatırımcılar üzerinde güçlü bir baskı oluşturur ve birçok kişi ya tüm pozisyonunu çok erken satarak daha sonra oluşan yükselişleri kaçırmaktan korkar ya da hiç satmayarak eldeki karı riske atar. Parçalı satışta yatırımcı belirli miktarları farklı seviyelerde satmayı önceden kararlaştırır. Böylece yükseliş sırasında satış yapma ve aynı zamanda yükselmeye devam eden fiyatlardan bir miktar getiri elde etme dengesi kurulur. Bu, kendini sürekli olarak piyasayı takip etme zorunluluğundan kurtarır ve duygusal kararları azaltır. Kaçırma korkusu genellikle mantıklı olmayan risklere ve plansız hamlelerde bulunmaya yol açar. Kademeli satışla yatırımcı hem pişmanlık hem de aşırı hırs kaynaklı hatalardan uzak kalır. Ayrıca FOMO hissi azaldıkça yatırım kararı daha analitik ve daha az duygusal bir zeminde alınır. Bu da uzun vadede daha istikrarlı getiriler sağlar. Özetle kademeli satış psikolojik baskıyı hafifletir ve yatırımcının daha rasyonel davranmasına yardımcı olur. Dengeli çıkış mekanizması ani düşüşlerde tam pozisyonun zarar etmesini engelleyen diğer önemli faydadır. Piyasalar bazen sert düzeltmeler yapar ve tek seferde kapanan pozisyonlar bu tür düzeltmelerde tamamıyla likiditeden etkilenebilir. Kademeli satışta pozisyonun bir kısmı önceden satılarak portföyün likidite seviyesi arttırılır ve ani düşüşlerde kalan kısmın yarattığı etki azaltılır. Bu yapı portföyün toplam performansında ani dalgalanmaların etkisini yumuşatır. Ayrıca dengeli çıkış, zarar realizasyonunu planlı hale getirir. Yatırımcı geride kalan kısmı için daha uygun zamanları bekleyebilir veya stop seviyeleriyle uyumlu hareket ederek riski kontrol edebilir. Ani düşüşlerde tamamen pozisyonun kalanıyla baş başa kalmamak hem finansal hem de psikolojik açıdan büyük bir avantajdır. Kademeli satış aynı zamanda portföyü yeniden dengelemeyi kolaylaştırır. Çünkü kademeler halinde yapılan satışlar portföydeki ağırlıkları kontrollü şekilde azaltır. Bu da yatırımcının portföy yönetimini daha öngörülebilir kılar. Sonuç olarak dengeli çıkış stratejisi yüksek dalgalı dönemlerde sermayenin korunmasına ve panik satışlarının önüne geçilmesine yardımcı olur. Stratejik disiplin, kademeli satışın belki de en değerli katkılarından biridir. Planlı ve kurallara dayalı bir satış stratejisi duygusal kararlar almanın önüne geçer. Yatırımcının önceden belirlediği satış kademeleri, hangi seviyede ne kadar satılacağı gibi kurallar piyasadaki dalgalanmalarda bile sabit bir yol haritası sunar. Bu disiplin sayesinde irrasyonel davranışlar azalır ve yatırım süreci profesyonelleşir. Stratejik disiplin ayrıca performans değerlendirmesini de kolaylaştırır çünkü satışların hangi mantıkla yapıldığı açık ve takip edilebilir olur. Disiplin kötü zamanlarda soğukkanlı kalmayı sağlar ve uzun vadede başarının temel taşlarından biri haline gelir. Kademeli satış uygulaması yatırımcının psikolojik tuzaklardan kaçınmasına yardımcı olurken aynı zamanda onu finansal hedeflerine daha sistematik şekilde yaklaştırır. Disiplinli yapılmayan işlemler genellikle rastlantısal sonuçlar doğurur. Oysa kademeli ve planlı satışlar risk ve getiri arasındaki dengeyi koruyarak sürekli iyileşmeyi mümkün kılar. Böylece yatırımcı hem kısa vadeli dalgalanmalarla daha etkin başa çıkar hem de uzun vadeli hedeflerine daha sağlam adımlarla ilerler. Kademeli satışın bütünsel faydalarını göz önünde bulundurduğumuzda bu yöntemin yatırımcının hem parasal hem de psikolojik sermayesini korumaya yönelik etkili bir strateji olduğunu görmek kolaydır. Her bir satış kademesi, riskin dağıtılması, karın güvenceye alınması ve psikolojik baskının azaltılması gibi farklı faydalar sunar. Planlı satışlar sayesinde yatırımcı piyasa belirsizliği karşısında esnek kalır ve trendlerin devamından makul düzeyde faydalanma şansını muhafaza eder. Ayrıca FOMO ve pişmanlık gibi yatırım psikolojisinin yaygın tuzaklarından korunur. Kademeli satış, ani düşüşlerde portföyün tamamen zarara girmesini engellerken stratejik disiplinin yerleşmesine de katkıda bulunur. Uygulama sırasında her yatırımcının kendi hedeflerine, risk toleransına ve zaman ufkuna uygun kademeleri belirlemesi önemlidir. Bu belirleme sadece teknik sinyallere değil, aynı zamanda kişisel hedeflere dayandığında en etkili sonuçları verir. Kademeli satış, doğru planlandığında ve disiplinle uygulandığında sermayenin korunmasını sağlar ve fırsat maliyetini dengeler. Sonuç olarak yatırımcının hem mantıklı hem de sürdürülebilir bir çıkış stratejisi oluşturmak için kademeli satış prensiplerini dikkate alması akıllıca bir tercih olacaktır.
Son olarak videolarımızı izleyen ancak henüz abone olmayan topluluğun bir parçasıysanız kanalımıza abone olarak, videolarımızı beğenerek ve güzel yorumlar bırakarak bana destek olabilirsiniz. Bu küçük ama değerli katkılarınız yeni içerikler üretmemi ve kanalımızı büyütmemi büyük ölçüde kolaylaştırıyor. Şimdiden ilginiz ve desteğiniz için hepinize çok teşekkür ederim.